Merhaba arkadaşlar. Angular'da bir tane direktif yaptım ve bu direktif bizim e, inputlara girdiğim, de, girdiğimiz değerlerin sadece sayı olmasını sağlıyor. E, bazen formlarımızda bunu kullanmamız gerekiyor. Sadece e, inputumuza gelip number only yazdığımızda bu direktifimiz gerçekleşecek. Kısaca direktifimizden bahsedeyim. E, bildiğiniz üzere element ya da attribute ya da class alabiliyordu. Bu attribute alıyor. Ve link olarak biz e, scope element attribute yolluyoruz. Bizim için önemli değil. Elementi kullanacağız zaten biz burada. E, şimdi keypress ve keydown'dan kısa bir kısa bir farkı var. Keydown bizim tuşa bastığımız an, örneğin ikiye bastığınız o an ilk devreye giren keydown'dur. Keypress'ten önce devreye girer. Ama keypress tam çektiğimiz an devreye girer. O yüzden e, yani keyup'la aynı değil keypress, farkı var onda. Basılı tuttuğumuz andan çektiğimiz an keypress devreye girer ama keyup tam çektiğimizde devreye giriyor. Yani bastığımızda devreye girmiyor. O yüzden eğer biz sadece rakam gireceksek delete, e, ne bileyim E S C gibi veya yön tuşları gibi bunlara izin vermemiz lazım. Mesela sekiz tuşu, yani sekiz ASCII kodu, key kodu bize backspace'i verirken mesela kırk, e, kırk altı da sanırım delete'ti. E, bunların hepsinin bir anlamı var. Mesela eğer diyoruz ki dizimizin içinde, yani gelen key code, key code bunların içinden bir tanesi bir tanesi ise o zaman e, sıfır döndürecek. Yani eksi bir döndürmeyecek. O yüzden e, işlemi gerçekleştirecek. Eğer bunlardan biri değilse prevent default çalışacak bu sefer de. E, yine aynı şekilde key kodumuz burada geçerli. E, T bir ASCII şey pardon regex'imiz var. C T R L key'i biliyorsunuz. C T R L tuşları. Meta key'lerde e, Windows tuşu varsa e, bilgisayarınızda bir ki vardır. Macintosh'ların da kendine özgü tuşları var. Windows tuşuna bastığınızdaki tuş. E, yine aynı şekilde mesela keycode otuz beş ile kırk arasındaysa Shift key, yani Shift tuşuna basabilirsiniz ki bu bir sorun değil. Yine aynı şekilde keycode doksan altıdan küçük ve yüz beşten pardon e, doksan altıdan küçük, evet, ve yüz beşten de büyük ise yine aynı şekilde şartlarımız var. Bu şartları sağlıyorsa bizim e, değerimiz, yani sayı değerini veriyor demektir. Diğerleri zaten harftir. O yüzden şimdi açalım. E, nasıl kullanıyoruz? Direktifimizi yazdık. İsmi number only, e, case sensitive olduğu için, yani biz burada number only'yi ilk harf, yani iki kelime yazıyorsak number only bitişik şekilde, ikinci kelimeyi ilk harfini büyük ve burada da yazarken number only, yani ikinci kelimede ayırdığımızda küçük harfli ve arada tire. Örneğin burada bir de izle olsaydı şu şekilde şuraya tire izle yazacaktık arkadaşlar.
Şimdi bunu çalıştıralım. Sayfamızı yeniliyorum. Şu an mesela ben genelde harf tuşlarına basıyorum şu an. Ama mesela bir tuşuna bastığım zaman yazıyor. iki, üç, dört. Başka bir tuşa basmadığım sürece yazıyor. Mesela silebiliyorum. Ee, mesela yön tuşlarına basalım birkaç tane. Bakın yön tuşlarıyla gidip gelebiliyorum. Kullanıcıya bunlara izin vermemiz gerekiyor. Örneğin şöyle biraz rakam yazdı. Diyelim ki şuradakini değiştirmek istiyor, silmek istiyor. Bunu izin vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde çalışmaz. Mesela kontrol tuşu, kontrol A yaptım az önce. Kontrol A da bir e, C T R L K işlemine girdiği için bu da çalışıyor arkadaşlar. Yani böyle e, hem kullanışlı hem de işinizi gören bir direktif arkadaşlar. E, umarım işinizi görür. E, anlatımım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.